Konuşacağını düşünsün.
Hasan Basri Bey, bana doğru baktın, Alper Bey de baktı. Girebilir miyim topa?
Tabii sizde, top sizde.
Evet, Hasan Basri Bey yayına girerken kafamda şunu söylemek vardı. Sayın Bahçeli'nin de bugün grupta yaptığı konuşmayı dikkate alarak paylaşmak istiyorum. MHP tarihi son zamanların en önemli açıklamasını yaptı. Bugüne kadar MHP'nin iktidar ortağı gibi pozisyon aldığı AK Parti'ye karşı açıklamalarını hep yani bu ilişki devam eder. Bu bir mesaj veriyor ama bu bir kopuş değil, bu bir ayar verme değil. Kendini hatırlatma diye bakmış ve yorumlamıştım. MHP'nin bu iktidardan her ne pahasına olsun uzaklaşma şansının olmadığını düşünerek bunları söyledim. Gene MHP'nin bu iktidardan uzaklaşma şansının olmadığını düşünüyorum ama Milliyetçi Hareket Partisi artık sonun başlangıcına doğru gidiyor diye ilk defa bu yayında bu lafı söyleme gereğini hissediyordum. Sonun başlangıcı. O sonun başlangıcı nedir? MHP artık iktidar tarafından sadece siyaseten verdiği güçten dolayı değil, fiili olarak ortaya koyduğu davranış ve tutumdan dolayı ağırlıklı olarak taşınabilir olmaktan, bir arada fotoğraf vermekten iktidar açısından çıkmıştır. Çıkmaya başlamıştır. Bunu görüyor Milliyetçi Hareket Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ilk defa bugün, az önceki yayındaki değerli arkadaşlarımızla da zannediyorum konuştunuz. Türkiye daha çok konuşacak bunu. O yüzükle vermeye çalıştığı mesajdaki şeye bana evet
Görelim. Dosya ne dosya? Yüzük, mesaj.
işte evet dosyayı da bilmiyor. Dosya da bir mesaj. Kendine göre bir mesaj. Dosya bana göre, yani Milliyetçi Hareket Partisi eğer bu saatten sonra iktidarın, kamuoyunun dikkatini çekeceği şu veya bu şekilde faraza söylüyorum bir yolsuzluk dosyası koyacaksa kamuoyu iktidar kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin de sorumlu tutar. Sen bunu nasıl saklarsın şimdiye kadar diye.
FETÖ yaptı 17-25'te FETÖ suçlu çıktı.
Evet, bravo. Evet, onun için Milliyetçi Hareket Partisi'nin bundan sonra ortaya koyacağı dosya Türkiye'deki emekçilerin, emeklilerin, işte sosyal dilimlerin sıkıntılarını, meselelerini, taleplerini ortaya koyan bir şeyler olabilir. Ama ona da geçmiş ola gülüm derler.
Ya bilmiyorum fazla mı komplo teorisi kuruyorum ama
Çünkü o mesele, evet. Yo. Bakın ilk defa Milliyetçi Hareket Partisi bugün aynı zamanda sığınmacılarla ilgili Mesajlar veriyor ve onların döndürülmesine kadar düşüncesini paylaşıyor. Bu ilk defa oluyor Hasan Basri Bey.
2018'de yazdığı raporu hiç dillendirmemişti MHP.
Evet, onun için Hasan Basri Bey, ben bu toplantıda, bu konuşmamızda bu akşam yolda gelirken ki kafamda dedim ki bu konuyu böyle işleyeyim ilk defa.
Ama Ayşe Ateş'in cümlelerini duyunca
Çünkü ben arkadaşlarım gazeteler söylüyordu. Şimdi Ayşe Ateş'in sözlerine gelince. Şimdi duyuyorum. Ve bu Ayşe Ateş'in sözlerinden şunu anlıyorum ki o toplantıya şimdi öğrendik zaten, Ayşe Ateş'ten öğrendik. Allah ona evlatlarıyla hayırlı ömür versin. Adalet Bakanı'nın ve Özel Kalem Müdürü'nün o toplantıda, görüşmede hazır bulunmalarından anlıyoruz ki bir, Adalet Bakanı not alsın. İki, Özel Kalem Müdürü de Sayın Cumhurbaşkanı adına oradaki talepleri ve bundan sonraki yol haritasıyla ilgili konuşma zaten o yol haritasından nerelere gideceğini kendiliğinden getirir karşılıklı diyalog. O notları Hasan Bey, Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan takip etsin.
Doğan.
Dolayısıyla bakın bu kadar özel bir şey gelmiş artık. Hasan Bey'in takip etmesini arzu ettiği için Hasan Bey o toplantıya girdi.
Özel kalem müdürünün girmesinin mantığı bu.
Adalet Bakanı da yani evet yoksa özel, tabii Özel Kalem Müdürü'ne bu tip görüşmelerde Sayın Cumhurbaşkanı kiminle görüş
Böyle olur. Hasan Bey takip edin bunu demek.